Merhaba. <coughs> Pardon, sabah sabah çekince sesim biraz şey oldu. Ee, oyun için ne diyeyim diye düşünüyorum. Papers, Please'i birçok kişi biliyordur. Videoları da çok çekilmişti açıkçası da. Ben de eğlencesine çekiyorum bir bakıma. Burada yeniden başlayacağım aslında, başka bilgisayarda oynadım. Hatta dün. Bunları normal geçemiyor muyduk? Aynen. Şey, şey işte. <laughs> Söyleyeceklerimi unuttum. Biz bir pasaport görevlisiyiz. Bunu anlatmaya ne gerek var aslında, gözüküyor zaten de. Neyse. Evet. Bugün sadece e, kendi vatandaşlarımızı almamız gerekiyordu. Değil mi? Evet. Ne güzel. Tipe de bak ya. Canım benim. Önce bir çeneni kapa. Bir de imporluymuşsun. Git buradan. Merhaba. <laughs> sekiz saattir bekliyormuşsun. Bize ne? Ay, inanamıyormuş. Ben de senin orada sekiz saat beklediğine inanmıyorum. Adamın ismi, tipi, her şey bir değişik ha. Geldiği yer de değişik. Heh. Ay, bu şey buraya bu sınırı açmak bir hataydı diyor. Geri zekalı ya. Hayır, vaktimizden çalıyor. Abi sonunda ya. Bunu nasıl ikinciyi geçirmiş oluyoruz herhalde. Bu arada sesini biraz aç. Hoş geldin. Buyur. İlk bölümlerde de çok konuşulmuyor aslında. Normalde hep şey diye. Mesela ileriki bölümlerde hani entry permit geliyor ya. Oralarda çok konuşuyorsun iki saat. İlk bölümde ne? Denied ya da approve. Sabah sabah dilim dönmüyor.
Hoş geldin. Yanda da televizyon bas bas bağırıyor. Kumandayı ters tutuyormuşum. Merhaba dayı. Al. Bu sırada ben de şunun sesini kısayım. Hı. Ay tipe gel. Christopher. Soyadını okumayacağım, çok zor. Heh. Kolleçyalı. Hı, hadi bay bay. Yarın sabahın altısında geri gelin. Evet. on iki kişiye bakmışız, altmış kazanmışız, yirmi iki bize kırk dolar kalıyor galiba. Öyle mi okuyorum? otuz kalıyor ya. Yok, kırk dolar kalıyor. Tamam. Uyuyalım. Evet. Gişemiz başarılıymış. Miş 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 miş. Nazar değdirecekler kesin tabi. İki saate geliyorsun. Inspect modu geliyor ve artık her şeyini incin incini kontrol edeceğiz işte. Bunu da açıyoruz artık. Hoş geldin. <laughs> Ben de bir isteksiz. Antegria'da orası var. Ondan sonra kadınsın da gayet. Tarih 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 seksen dörde kadar. Buyur. Buyur. Ya, basamadım. Ha, hiç ortasına denk getireceğim diye uğraşmayacağım. Ben ilk saat onu denk getireyim diye şey yaparım. Ee, süreden yerim. Hoş geldin amca. Amcanın ismine bak. Antegria'da orası Antegria'da var mıydı? Varmış valla. Tarihin ama senin geçmiş. Tarihin geçmiş. Gecikmiş bu pasaportun süresi. Ne? Ne? Yürü git ya. Seninle mi uğraşacağım? Hep de Antegria'dan geliyorlar. <clears throat> Yuh. Ha, orası Antegria'da değildi diyecektim ki harbi oradaymış. Ee, bu ne?
Bunu neden soruyorsun? Sence niye sorabilirim? Niye sorabilirim? Git şunu düzelt de gel. Ya öyle de bir hata olmaz ama. Merhaba. Çabuk ol. Ay, otobüs bekliyormuş. East Grestin'densin. Tipinde bir meymenet yok. Bir ş-, e, tarihinde de sorun yok senin. Al sana kıllığını şöyle yamuk yumuk basacağım. Al. Aman hadi yürü git. Hı, buyurun. Kadınsın. Kadınsın. <laughs> Bir dakika şimdi. Nereli? Imporlu. Impor'da orası yok. Aha. Aha. Orayla değil burayla. Hiçbir fikrin yok. Benim de senin ülkemize girip de ne yapacağını hakkında hiçbir fikrim yok. Abi insan bir pasaportunu kontrol eder ya. <clears throat> Bir git ya. <clears throat> İşim gücüm yok, sizinle mi uğraşacağız? Şey neresi? Arstotzka Paradizna var. Kadınsın, tarihinde de sorun yok. La basamıyorum ya. Tamam, naş. Allah'ım ya. Ha, seni ziyarete gelmem, onu bil. Gidersem gelmem yani. Bu sen misin? Oh. Şuraya asker koymazsan o oradan atlar. Sen de bir vuramadın adamı. Bugün kısa kesildi. Bana yirmi dolar kalıyor. O zaman ben bugün sizi ısıtmayacağım. Üşüyün. Altı var. Evet. Üçüncü günde miyiz acaba biz? Şu an. Üç oldu herhalde. Artık entry ticket'le gelecekler. Entry ticket'in gününün bu bugün olması gerekiyor. Bugün yani on bir yirmi beş sıfır iki olması lazım. Cümleme gel. Bu arada seksen iki ama ben ona sıfır iki diyorum çünkü gözüm iki saattir ona öyle görüyor. Merhabalar, hoş geldiniz. Entry ticket'in doğulu, doğulu. Kolleçya'dansın. Kolleçya Verdor var. Tarihinde de sorun yok. Buyur. Al bunu git.
Heh. <clears throat> Pasaport. Canım. Bu nerede bu? Basamadım da. Bu nerede? Burada der verirsen. Geri zekalı ya. Tarihi de uyu. Hadi tarihi uymasa belki yer diye şey yapı, yapmaya çalışmış olsa neyse. Sen kadınsın inşallah. Çok benzetemiyorum ama. Hadi. Vallahi benzetemedim ama. Ceza uyarı yemezsek iyidir. Ay. Tamam kadınmış. Evet. Ya. Ya üf, sizinle mi uğraşacağım? Impor'da Hayhan var. Tarihinde sıkıntı yok. Geç buyur. Al bunu da. Bak dün geçen gün gelen kadın değil ama gelirsem seni sorarım bak, o olabilir. Allah'ım bu ne? Republia True Glorian var mıydı ki Republia'da? Varmış. Dının. Canım benim senin e, entry ticket'in bir ay sonraya yalnız. Aa, hiç yani. İlla ben uğraşacağım. İnsan bir kontrol eder. Hı. Pasaportun terörist. Allah'ım ya. Git sanki benim yüzümden oldu. Ve Publia'da orası vardı. Kadınsın da gayet. Bir de kıl bir kadınsın. Allah'ım ya. Hı. Şimdi United Federation Korista City şeyi de diplomatik bir zımbırı sana. Yalnız ben az önce şuna baksaydım eğer iki saat ben orayı açmak zorunda kalmayacaktım. Canım senin tarihin şey bir şey bilmiyorsun ya, yürü git. Yürü git. Dokümanları hazırlayın da gelin. İki saat uğraşıyoruz burada. Bir zahmet tarihlerine de bakın ha Koleçya. Ben direkt sana şunu sorabilir miyim? Yıllar sana acımadı. Bence sana yıllar acımış yani. Ben seni geçirmiyorum o zaman. Dünya git. Yeni fotoğrafını yapıştır. Püf, al şunu da. Merhaba Georgie. Ya sürenden yiyorsun. Canım. Canım benim. Pasaportun nerede?
Pasaport. <laughs> Allah'ım ya. Hayır, pasaportla gireceksin. Tamam. Bay bay. Bu da salak ya. Hoş geldin. Niye geldin diyesin geldi. Şimdi kadınsın. Orada tarihinde sorun yok. Antikya'da orası var mı? Var. on iki on bir yirmi beş on iki on bir seksen iki on bir yirmi beş. Değil mi? Hı. Adamın tipe gel var ya. Tipinde şey meymenet yok. Vurdor ne ya? Kolleçya Verdor'u. Vurdor değil. Bir yürü git. Anlamıyorsun. Canım ben de anlamıyorum. Gidip salak gibi nasıl yanlış yazdırıyorsun şunları. İnsan bir kontrol eder ya. Yürü git. Hı. <clears throat> Antegria'da Glorian var. Aa, efendime söyleyeyim tarihi doğru. Değil mi doğru? Kadın değil ya havle. Yürü git ya. Pasaportunu alayım canım. Kadınsın da gayet. Bu yirmi üçünün canım. on iki yirmi üçün bu. Bugüne almamışsın. Senin hatan. Bana ne? Bana ne? Al git. Git yaptırt. Hı, gel. Niye geldin? Sen aynı tip misiniz? Saçın uzamış ama. Aa, değil mi? Eski bir resim. Bana ne? Git resmini yenile. Hadi naş. Yarın yine sabahın altısında gelin. sekizinci sınıf herkes üşümüş. O yüzden ben size bugün ısıyı vereyim de ölmeyin. Şimdi Black Market, ha, kara borsaya düşmüş şeyler herhalde. Ee, entry ticket'ler kara borsaya düşmüş sanırım. Tamam. Bundan sonra Arstotzkanlar I D kartı getirecek. Diğer yerden gelenler de entry permit getirecek. Ha, diyorum ben, benim burada çenem çok pis düşecek.
Çünkü saçma saçma şeyler söylüyorlar. Telefonda mı? Heh. Merhaba canım, niye geldin? Geçeceksin, ne kadar kalacaksın? İki hafta, tamam. Şimdi tarihinde sıkıntı yok. Şunlar uyuşuyor. İsmin Katerina bilmem ne uyuşuyor. Kadınsın da. Obristan'da Londra varsa bitmiştir. Tamam. Hoş geldin, güle güle. Daha ilk şeyden ceza yemeyiz inşallah. Hı. Geçti. Canım niye geldin bir dakika, ziyaret et geldin. Ne kadar kalacaksın? Birkaç hafta, tamam. Şimdi senin entry permit'in nerede? Kaybettin. Bana ne? Bana ne? Git al. Aa. Kaybettim. Dünyanın en güzel bahanesi. Aha tipe bak. Yavrum. Entry permit'le geleceksin. Ay yazık. Kara borsadan alırsanız olacağı bu. Allah'ım ya. Kara borsadan alıyorsunuz, olan o. Allah'ım şapkaya gel. Niye geldin? İşe geldin. İş. Emin misin? Birkaç hafta. Bir şey diyeceğim. İşe geldim diyorsun. On, e, iki hafta kalıyorsun sen. Dur şurasıyla. Emin misin yani? Özür dilerim. Sadece geçiyorum. Benim, ben niye buna inanayım ya? Akıl var, mantık var. Dur şunun şeyini kontrol etmedim. Kaç? O doğru, tamam. Tarihi de sıkıntı yok. Onda da sıkıntı yok. Tamam. Şey, of. An United Federation Korista City. Tamam. Hadi yürü git. Sanki bir şey atladım ama atlamamışım. Niye geldin? Ee, oğlunu ziyarete geldin. Ne kadar kaldın? Altı ay. Canım. Ya tarihin şey olmuş senin. Ya. Ben bunu geçireceğim. Geçireceğim. Al bak, güzel de bastım. He, bu ne? Sonra ceza yiyeceğim şimdi.
Niye geldin? İşe geldin. Ne kadar kalacaksın? Bir yıl. Heh, yani bak işe geldiysen bir kalırsın işte. İsminde bir sıkıntısı yok. Kadınsın da gayet. Şunlar da tutuyor. Tarihler de tutuyor. Korista City var United Federation'da. O yüzden ben seni direkt alıyorum. Buyur. Şun. Git. Hiç Arstotzkanlı gelmedi yalnız, farkında mısın? Şimdi Arstotzkanlı gelir kesin. Gelmedi. Tam niye geldin? Arkadaşların ziyarete ne? Bir ay. Bir ay bana ziyarete gelsinler, kafayı yerim yalnız söyleyeyim de. İsminde sorun yok. Kadınsın da. Obristan Skull diye bir yer vardı. Var aynen. Tamam buyur. Bir şey atladın diyecektim. Invalid name. Ya uyuyordu ama. Merhaba canım. Artık pasap... Allah belanı vermesin. Bu ne ya? Man. Allah'ım ya. <laughs> Allah'ım ya. Al. Hadi Naş. Git yenisini yap. Allah'ım ya. Çizmiş de gelmiş pastel boyayla. Hı, geldi sonunda. Şimdi senin doğum tarihin elli iki sıfır beş yirmi yedi tamamdır. Kilon altmış üç, boy bir seksen. East Creston'dan geliyorsun. İsminde sorun yok. Şu şeyine de bakayım bir dakika. Bilmem ne district var. District, district var. East Creston'da var. Seni alıyorum ben. Hadi Naş. Ay şu gün bitsin de bir tane uyarı daha yemeyeyim. Abi resimleri uyuyordu değil mi? Ha, son anda aklıma geliyor. Niye geldin? Eşinle yaşamaya geldin. Sen eşinle yaşamıyor muydun affedersin? Tamam. West Creston kadınsın. Gayet tarihinde sıkıntın var mı? Var. Aynen tarihinde sıkıntı var. Tek e, şey hata diyorsun. Bana ne? Bana ne? Git yap, düzelttir de gel. Az kalsın alıyordum kadını ya. Bunca zaman zaten eşiyle birlikte yaşamam ama şimdi aklına <laughs> gelmiş. Evet. Hoş geldin. Sürem de bitiyor. Allah'ım ismine ya. Bu nasıl isim? elli iki on yirmi. Tamam. Paradizna. Kadınsın da gayet. altmış yetmiş üç boyunda. Arstotzka'nın vatandaşı. Paradizna'dan geliyorsun. Genç bilmem ne var orası da.
İsminde dediğimiz üzere sıkıntı yok. Geç. Geç hadi bir kişiyi daha alayım. Anca geliyorsunuz, anca geliyorsunuz. Pasaportunu ver. Allah'ım ya. O, Altan District yalnız orası. Oltan District değil. Çok iyi hatırlıyorum ben. Oltan değil, Altan orası. Allah'ım ya, yürü git. Kendi yaşadığın yerin adını mı bilmiyorsun sen? Oltan ne ya? Niye geldin? İşe, işe. Emin misin? Üç ay iş. Visit dedin. Hay Allah'ım ya, işe geldiğimde şey nasıl? on ikiye kadar tamamdır. Şunlar uyuşuyor. İsmin uyuşuyor. Erkeksin de gayet. United Federation da öyle bir yer yok. Ama United Federation'da öyle bir yer. Her şeyin yanlış senin ya. Anlamıyorsun, bana ne? Git düzeltti de gel. Kimse kalmadı, hala bağırıyorum ben. Ay. Evet. Dördüncü günü bitirmiş olduk. Evet. Ben bugün size şey vermiyorum. Evet. Bu videoyu burada keseceğim. Dört gün geçti zaten. Kim bilir yirmi dakika falan oldu herhalde bu. O zaman ne yapalım? Video indirmek isterseniz ben bunun linkini alta koyarım. Bunun devam bölümlerini de çekmeyi düşünüyorum. Ben iki saat böyle lafı uzatacağım. Hoşçakalın.